Kolay Okul kanalımıza hepiniz hoş geldiniz sevgili öğrencilerim. Bugün beşinci sınıf İngilizce dersimiz birinci dönem birinci yazılıdan hep birlikte yüz almak için çalışacağız. Sevgili öğrencilerim, klasiktir. Birinci dönem birinci yazılılarda öğretmenimiz okulda görülen dersleri muhakkak soracaktır. Bunları isterseniz tekrar edelim. Evet, buradan sol tarafı yazacağız. Sizler videoyu durdurup önce kendimiz yapalım lütfen. Müzik, Science, English, Math, History, Geography, Art. Evet, bu neyin kısaltmasıydı? P A sevgili öğrencilerim. Evet. Physical Education yani spor değil mi? Beden dersimizin kısaltılması. Evet, bu neyin kısaltması sevgili öğrencilerim? Information Technology, bilişim teknolojilerinin kısaltılmasıydı. Evet, burada bakın bedenle sporla alakalı olduğu için hangisi olacak? Physical Education olacak sevgili öğrencilerim. Evet, burada yine internet ve bilişimle alakalı olduğu için evet bu gelecek. Daha sonra bakın müzikle alakalı notalar verilmiş. Kolay müzik. Buradaki resme baktığımızda tarihi kalıntılar olduğu için ne olacak? Tarih, history olacak. Evet, burada deney bakın bilimle alakalı science olacak. Bu da sanatla alakalı olan art gelmiş olacak sevgili öğrenciler. Yine paragraftan anlam çıkarma, e, paragrafın içerisinden ülke ve millet sorma, e, hoşlandığı, hoşlanmadığı, like, dislike soracaktır ve derslerini soracaktır. E, öncelikle isterseniz okuyalım, buradan bilgileri dolduralım. Hello, my name is Emily. Evet, ismi neymiş? Emily'ymiş. Buradan hemen neymiş ismini yazıyorum Emily diye. I am from U S A. Evet, Amerika. I am American. Kendisi neymiş? Amerikanmış. I am twelve years old. Kaç yaşındaymış? on iki yaşındaymış. I am at elementary school. My favorite classes are Turkish and Information Technology. Evet. Bakın neyini sordu? Country, ülkesi neydi? Evet, Amerika'ydı. Milleti neydi burada? I am American dediği için Amerikan olacak. Dislike bakıyorum. Hoşlansa. I dislike science. Evet, ne diyor? Science, bilimi sevmiyor. Because, çünkü I can't do experiments. Ne yapamıyormuş? Deney yapamıyormuş. Dislike dediği yerde ne olacak? Science olacak. Favori dersleri neymiş? Bakıyorum. My best friend Sophie likes. Evet. E, favori derslerini nereden bahsediyor? Buluyoruz hep birlikte. Evet. My favorite class. Evet, görüyorsunuz. Favori dersleri neymiş? Are Turkish and evet, Information Technology. Yani Türkçe ve e, bilişim teknolojileriymiş sevgili öğrencilerim. Bu şekilde paragrafı okuyup buradan bu bilgileri size soracaktır. Dislike ve likes, buna dikkat edelim. Sevdiği sevmediği karıştırılabilir. Ülke ve milletini zaten biliyorsunuz. Favori derslerinde paragrafın içerisinden bu şekilde bulacaksınız. Yine klasik yüzde yüz beklediğimiz sorulardan bir tanesi. Evet, e, bu şekilde e, çıkacaktır.
Haritaya bakıp harita üzerinden e, yönlendirmeler ve üzerine cadde, sokak ve e, yerleşim yerlerini soracaktır. Bakalım, excuse me, how can I get to, neyi sormuş olabilir? Bakın cevap olarak go straight ahead. Buradaymış. Go straight ahead. Bakın düz devam et. Turn left into Gazi Street. Sol tarafta bakın İstiklal demiyor. Gazi Street değil. Bakın devam ettik. Sol tarafa döndük. Evet, it is. İstediğimiz yer your right. Sağında kalacak. Opposite cafe. Kafenin karşısında sağımızda kalacak. Bakın düz gittik. Sola döndük. Sağımızda kafenin karşısında olan yer neresi sevgili öğrencilerim? Okul değil mi? School buraya yazıyoruz. Bu şekilde başlangıç yerine lütfen dikkat edelim. Yine aynı şekilde excuse me, where is the nereye sormuş olabilir? Cevap olarak bakın go straight ahead. Evet, düz devam ediyor. Turn left into İstiklal Street. Evet, İstiklal Caddesi'ne bakın sola doğru döndük. Evet, it is on your right. Sağımızda kalıyormuş. Next to the bank. Evet, bankın yanında. Evet, bankın bitişinde sağımızda kalacakmış. Evet, bankın bitişinde sağımızda ne kalıyor? Kafe kalıyor değil mi sevgili öğrencilerim? Evet, excuse me. Is there yine soruyor. Near here neyin yanında diye sormuş. Evet. Yes, there is orada go straight ahead. Evet, bakın yine düz devam ediyoruz. Turn left sola döndük. Gazi Street buradayız. Evet, it is on your left between cafe and bus stop. Kafe ile bus stop arasında solumuzda ne var sevgili öğrencilerim? Evet, ne var? Bank var değil mi sevgili öğrencilerim? Evet. Devam ediyorum. Excuse me, how do I get to nereye soruyor yerine bakın. Go straight ahead. Yine düz devam ediyoruz. Turn. Evet, right. Evet, sağa döneceğiz bakın. Düz gittik, sağa döneceğiz. Nerede? Gazi Street'te. Burada bakın İstiklal Street'te değil. Gazi Street'te sağa döndüm. Evet, istediğimiz yer neymiş? Left opposite pharmacy. Bakın sağa döndüm. Pharmacy'nin karşısında ne var sevgili öğrencilerim? Evet, bakery var değil mi? Fırın var. Bunu da bulduk. Yine <clears throat> bakın nereye soruyor? Go straight ahead. Yine düz devam ediyoruz. Second right. Bakın birinci sağ. Evet, ikinci sağ. Yani şu bölgede olacak. Şuraya döneceğiz. Evet. It is opposite the park. Parkın karşısında at the corner on the right. Evet, köşede. Bakın. Birinci değil, ikinci sağa döndü. Parkın karşısında. Evet, ne var burada bakın. Sevgili öğrencilerim. Yine bakery var değil mi? Aynı yeri sormuş. Bunun cevabını da bu şekilde bulmuş olacağız sevgili öğrencilerim. Evet sevgili öğrencilerim, beklediğim sorulardan bir tanesi de saatler. Büyük bir ihtimal soracaktır. Ben saatleri altlara yazılışlarını verdim. Eşleme yapın diye. Öğretmenimiz direkt saatleri sizlere sorabilir. Evet, birinci saatimize bakalım. on iki buçuk, half past. Evet, hemen gelsin. It is half past twelve. Bakın twelve. on iki buçuk geçiyor. on iki buçuk.
Saat tam on burada. E, böyle olunca zaten direkt saatimiz ten o'clock, saat on. yediyi on geçiyor. E, it is ten past. Bakın on geçiyor. seven. Evet, yediyi on geçiyor. Burada da altıyı çeyrek geçiyor. It is a quarter past. Quarter çeyrekte. Çeyrek geçiyor. Evet, six altıyı çeyrek geçiyor. Burada da altıya çeyrek var. <clears throat> It is a quarter to six. Evet, altıya bakın çeyrek var. Bu şekilde yapacağız sevgili öğrencilerim. Bu da klasik. Büyük ihtimal bu da gelecektir. Evet, yapılan eylemler nedir? Bunları karşılığını yazacağız. Birinciye bakalım. Play computer games. Evet, bilgisayar oyunu. Brush teeth. Dişleri fırçalama. Go to school. Okula gitme. Do homework. Ödev ödevi. Get dressed. Giyinme. Watch T V. Televizyon bakma. Wash your face. Yüzünü yıkama. Have breakfast. Kahvaltı. Go to bed. Yatağa gidiyoruz. Get up. Kalkıyoruz. Bakın birincisini yatağa gitme olan go to bed olacak. Sizler yukarıdan bulup yerleştireceksiniz. <coughs> Evet, ikincisinde ödevlerini yaptığı için do homework. Burada ne yapıyor? Kahvaltı yaptığı için kahvaltımız nerede sevgili öğrencilerim? Have breakfast değil mi? Burada öğrencimiz çantasını almış okula gidiyor. Go to school olacak. Televizyon zaten klasik. Watch T V, televizyon bakıyor. Evet, üzerini giyiyor. Burada neydi? Get dressed'tı sevgili öğrencilerim. Burada yüzünü yıkadığı için wash your face. Dişlerini fırçalama. Brush teeth. Evet, burada yataktan kalkıyor. Get up. Bilgisayar oyunu oynamakta play computer games diye yazacağız sevgili öğrencilerim. Evet sevgili öğrencilerim, bu da klasik sorulardan bir tanesidir. yüzde doksan bu soruyu da bekliyoruz. Evet, haftalık ders programı verip soruları sorabilir veya aşağıda bilgi verip bunu haftalık ders programına yerleştirmeyi sorabilir. Evet, ben bu şekilde tercih ettim. Burada doğru yanlış çalışması yapacağız. I have got science on Monday. Bakıyorum. Pazartesi günü science. Pazartesi günü bakıyorum science var mı? Var. Evet, bunu soruyorum. Doğru işareti koyacağız. Doğru yanlış etkinliğimiz. I have got social studies on Thursday. Perşembe günü bakıyorum. Social study var mı? Yok. Çarpı koyuyorum. I have got geography on Tuesday and Friday. Dikkat edelim. Salı ve cuma. Bakıyorum. Salıda evet coğrafi var. Cuma'ya bakıyorum. Cuma'da var. Her ikisinde de olduğu için doğru diyorum. I have got history on Monday and Wednesday. Pazartesi ve çarşamba günü tarih var mı? Bakın pazartesi history, çarşamba günü history, ikisi de var. Buna da doğru diyorum. I have got physical education on Tuesday. Salı günü physical education var mı? Bakıyorum sevgili öğrencilerim, olmadığı için hayır diyorum.
Evet, yukarıda bir bilgilendirme verip bununla alakalı sorular sorulacak. Paragraf yapmıştık. Bunu bu şekilde hazır verip bu sefer sorusunu muhtemelen soracaktır öğretmenimiz. Evet, paragrafa göre bakıyorum. Hangisi e, doğru değildir? Not correct demiş. Bakalım. She is from Germany. Bakın, Germany doğru değil mi? Almanya. She is thirteen years old. Evet, on üç yaşında. Bu da doğru. Her favorite lesson is maths. Favori lesson neymiş? Matematik. Bu da doğru. She speaks German and French. Dillerine bakıyorum. Language, German ve English. Burada ne yazmış? French yazmış. Yanlış olduğu için uyuşmayan, doğru olmayan cevabımız D şıkkıdır. Yine aynı bilgilerle bir tane daha soruyorum. Hangisinin cevabı? Bakın, not answered. Hangisinin cevabı yoktur diye soruyor. Bakıyorum. What is her job? <clears throat> Hangi mesleği yaptığın cevabı var mı? Yok. Cevabımız A şıkkı. Diğerlerine bakalım. Where is she from? Nereden? Almanya'dan. What is her favorite lesson? Favori dersleri burada var. Evet. How old is she? Kaç yaşında? Bunun da cevabı var. Fakat what is her job? Evet. Hangi mesleği yaptığı ile ilgili bilgi burada var mı? Yok. Çünkü isim, ülke, millet, yaş var, dil var ve favori dersleri var sevgili öğrenciler. Yine e, preposition sorusu gelecektir. Hani üstünde, altında, yanında bakalım. Üstünde, altında, önünde, bitişiğinde, arkasında, arasında bunları yerleştirin diye soracaktır. Hazır bu şekilde. Bakın, burada elma iki tanesinin arasında, iki kutu arasında olduğu için ne olacak? Between olacak. Burada elma kitabın önünde, in front of olacak. Elma bu sefer kitabın arkasında, yani behind olacak. Masanın altında, altında neydi sevgili öğrencilerim? Under. Üstünde on olacak. Bitişiğinde, evet, o zaman da next to şeklinde olmuş olacak sevgili öğrencilerim. Evet, boşlukları doldurma. Bunu özellikle sordum. Öğrencilerimiz çok fazla yanlış yapıyor, unutuyorlar. Evet, when is your favorite T V program? Evet, favori, favori televizyon programı ne zaman diye sormuş. O da it is, evet, bir saat ve evet akşam demiş. Saatten önce ve akşamdan önce hangi ekler kullanılıyordu? Sevgili öğrencilerim, saatlerden önce bizler at'i kullanıyorduk değil mi? Evet, akşam derken, öğlen derken de nasıl kullanıyorduk? In diye kullanıyorduk. Cevabımız it is at <clears throat> buraya gelecek. Sonra da in the evening şeklinde buraya in yerleşmiş olacak sevgili öğrencilerim. Evet. Soruların cevaplarını istiyorum sevgili öğrencilerim. Sağ taraftan bakıp cevaplarını yerleştireceğiz. Bu da muhtemelen gelecektir. Oynanan oyunlarla alakalı. Do you like playing hopscotch? Evet. Sorduğunda hopscotch oynamayı seviyor musun diye sorduğunda sevgili öğrencilerim ne diyebiliriz? Seviyor musun dediğinde bizler evet, no I don't diyebiliriz. Bakın, yes I can, yapabilir misin diye sormuyor. Like, sever misin diye sorduğu için no I don't, yani sevmem şeklinde cevap vereceğiz. What do you do in the afternoons? Öğleden sonraları ne yapıyorsun şeklinde soru sorulduğunda öğleden sonraları ne yapıyorsun? Bakın, cevabımız afternoons şeklinde zaten. I have lunch. Öğle yemeği değil mi? In the afternoons. <clears throat> Öğle sonraları ne yapıyormuş? Lunch yapıyormuş. Öğle yemeği yiyormuş. Sevgili öğrencilerim, does she, bakın she o diye soruyor. Playing keepy uppy. Evet, bunu oynamaktan hoşlanır mı o kız diye soruyor. She'li dediği için zaten burada bakın yes she does. Evet, no she doesn't şeklinde de olabilirdi. Cevap. Evet, what time do you get up? Evet, ne zaman, hangi saatte kalkıyorsun diye soruyor. Hangi saatte kalkıyorsun deyince saatlere ne geliyor sevgili öğrencilerim? Evet, at takısı geliyor değil mi? yedi buçuktaymış. Can you play checkers? Evet. Checkers bakın oynayabilir misin? Can'le sorduğu için cevabımız can'le olacak. Yani yes I can şeklinde cevaplayacağız sevgili öğrencilerim. Evet sevgili öğrencilerim, benim sorularım bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer yazılarımızda görüşmek üzere. Lütfen yazılı sonuçlarınızı bizlere yazmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere.